Herkese merhaba. Bugünkü ürünümüz bir mop olacak. Daha önce internet üzerinden farklı araştırmalarda bulunup fiyat performans araştırması yaptıktan sonra Proff markasına ait bu mopu almaya karar verdim. Açıkçası ilk defa kullanacağım için çok fazla para vermek istemedim. Daha sonra memnun kalırsam eğer daha iyi olan markalardan tercih ederim diye düşünmüştüm. Bu markanın kutusunun içerisinden bir adet kova çıkıyor. Kovamızın kapağını açtığımız zaman içerisinde bir adet bezi ve o bezin takılı olduğu aparatı beraber çıkıyor içerisinden. Arada da bu arada sağlamlığını da kontrol ediyorum. Çünkü ilk defa açıyorum kutuyu, nasıl olduğunu bilmiyorum. Kutumuzun şöyle bir kapağı var. Kapağımızın açılıp yani takılması gayet kolay. Sağdan soldan klipsleri var. Rahat bir şekilde çıkartıp takabiliyorsunuz. Yani çok böyle uyduruk, dandik bir ürün olarak açıkçası gözükmüyor ama tabii kullanıldıktan sonra nasıl olur bilemiyorum. Şu an için hoşuma giden bir ürün oldu. Bezi de şu şekilde, hemen onu da göstermek istiyorum size nasıl açılıyor. Bunu yaparken biraz açıkçası tereddüt ettim. Koparmak istemedim çünkü hiç kullanmadım. Direkt kullanmadan kopmasını istemedim ama direkt uç kısmından açtığınız zaman rahat bir şekilde çıkıyor. Minik böyle tırtıklar var zaten yapışması için konulmuş. Biraz takarken çıkartırken biraz zorlandım ama onun haricinde bir problem yaşamadım. Şöyle görüyorsunuz nasıl takıldığında. Biraz tereddüt ettim dediğim gibi kırılmaması adına. Çünkü hiç kullanmadım. Direkt kırılsaydı hiç kullanamayacaktım. Biraz zorlandım takarken ama büyük bir problem değil açıkçası. Şöyle içerisinden kutunun 3 tane sapa ait, yani tutabileceğimiz sap kısmına ait 3 adet parçası çıkıyor. Birbirine vidalı değil de şöyle döndürmeli bir şekilde takabileceğiniz, takıp çıkarma yapabileceğiniz, rahat kullanış açısından, saklama açısından rahatlık sağlayabilecek sap çıkıyor. Şu şekilde sapları birleştiriyorsunuz. Daha sonra en alt kısma, yani süngerinin, bezinin olduğu kısma da yerleştirebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Tüm parçaları birleştirdikten sonra şöyle boşken, içine su doldurmamışken bir de denemek istedim açıkçası nasıl rahat bir şekilde kovanın içerisine giriyor mu diye. Yani rahat bir şekilde bu bezli olan kısım kovanın içerisine hem ıslak tarafı hem de kuru tarafa, yani sıkma yapacak olan tarafa rahat bir şekilde girdi. Bir sıkıntı yaşamadım kuruyken.
Bir de bezin takılı olduğu şu sap kısmını inceleyelim istiyorum. Şöyle tık diye bir ses geliyor. Açtığımız zaman, birbirinden ayırdığımız zaman ilk başta sert geliyor, sanki kırılacakmış gibi geliyor ama bir sıkıntı yaşamadım açarken açıkçası. O ilk yaparken kırılır diye tereddüt ettim ama. Sağa sola dönüş açısı oldukça iyi, güzel bir şekilde dönüyor. Koltukların altına rahat bir şekilde girebilecek gibi duruyor. Onun haricinde sağa ve sola aynı şekilde kilitlenebiliyor. Şimdi de nasıl kullanacağız ona hemen bakalım. Kapağımız çok rahat bir şekilde sağdaki soldaki klips yerlerinden kaldırarak açılabiliyor. İçerisine tek bir kısma su dolduruluyor, tek bir hazneye. Aslında ağzına kadar doldurmak gerekiyor ama ben tabii ilk defa kullandığım için ve denediğim için çok fazla koymadım. Bu benim hatam oldu ama biraz daha fazla seviyede doldurabilirdik. Çünkü bezi soktuğumuz zaman içerisine şu bez kısmını, benim bezimin birazcık daha üzerinde boşluk kalıyordu. Yani ıslanmıyordu ama içerisine sokup çıkardığımız zaman tabii haliyle ıslanıyor ama biraz daha doldursam daha iyi olurmuş. Yer temizleyici, herhangi klasik bir yer temizleyiciyi suyun içerisine koydum. Siz ne istiyorsanız artık normal sade suyla da yapabilirsiniz. İlk denemede belki su kullanabilirsiniz. Normal deterjanımı koydum, suyumu koydum ve kapağımı rahat bir şekilde sağdan soldan bastırarak kilitledim. Elime de aldım tabii, su koyduğumuz zaman nasıl olacak diye, sağlam mı diye. O da rahattı. Rahat bir şekilde sapı da sağlam açıkçası, bir sıkıntı yaşatacak gibi durmuyor. Daha sonra bezimizi su dolu olan kısma sokuyoruz ve tamamen ıslanmasına dikkat ediyoruz. Çünkü kuru bir şekilde olmasını istemeyiz tabii ki de iyi bir performans almak için. Tamamen ıslandığına emin olduktan sonra hemen yan tarafta bulunan sıkma kısmına geçiyoruz. Ben bu kısma sokarken sıkıntı yaşadım çünkü bez ıslak olduğu için tabii haliyle şişti ve bu sıkma yapacağım olan kısma maalesef sokamadım. Acaba dedim ters mi sokmam gerekiyor falan diye bir tereddüt yaşadım. Siz bu tereddütü yaşamamanız için önceden bir uyarayım. Tabii bez şiştiği için yan tarafa koyduğunuz zaman o kuru halinden daha böyle büyük olduğu için o kısma ilk başta girmedi. Bir de çok da zorlamak istemedim. Acaba kırar mıyım? Şey yapmayayım, zarar vermek de istemedim açıkçası ama Sanırım bu tarz temizleme aparatlarında biraz zorlamak gerekiyor. Zaten sıkı bir şekilde videoda gördüğünüzde anlayacaksınız. Böyle sıkı bir şekilde iktirdiğim zaman hemen zaten o taraftan da rahat bir şekilde girdi. Ama tabii ilk başta kırılır diye endişe ettiğim için o kısmı fark ettiyseniz yavaşça kaldırdım ve o şekilde yapmaya çalıştım. Daha sonraki şeylerde de aynısını yaşadım aslında ama biraz tabii herhalde daha böyle sert kullanmak gerekiyor bu tarz ıslak olduğu zaman bezimiz. Bir de aranızda kullanan varsa merak ettiğim şey şu. Sıkma yaptıktan sonra akan sular o boş kısma gelmesi gerekirken su dolu kısma akıyor gibi geliyor bana. Yani videoda da görülüyor. Normali bu mudur yoksa aşağıya mı akması gerekiyor? Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Ben de sizden bilgi almış olurum böylece. Rahat bir şekilde, kuru bir şekilde, yani çok böyle ıslak olmayacak şekilde bezimizi sıktık. Şimdi bir de yer üzerinde uygulama yaparak size göstermek istiyorum. Şöyle yere bıraktığımız zaman ben ayağımla şöyle bastırarak yaptığım zaman pıt diye kilit mekanizması açılıyor. Şöyle rahat bir şekilde uygulama yapabildim. Parke zemin üzerinde uygulama yaptım sadece bu arada.
Umarım şimdiki kadar da gerçekten yüksek puanlar alırım ve güne yazmam.
Bir ara şu sap kısmı böyle bir bollaştı gibi oldu ama herhalde benim hatamdan dolayı biraz daha sıkıştırdım. Zemin üzerindeki dönüşleri gayet normaldi. Yani bir sıkıntı yaşatacak gibi değildi. Uygulamayı yaptıktan sonra kovanın içerisine bu bezli olan kısmı koyduğumuz zaman düzgün bir şekilde yerleştirdiğimiz zaman o kilit mekanizması otomatikman hemen kilitleniyor. Hani elinizle düzeltmenize gerek kalmadan rahat bir şekilde o kısma sokabiliyorsunuz. Bu arada bu şu an su dolu olan kısma soktuğumuz yerin uç kısımlarında beze değen tarafta minik minik tırtıklar bulunmakta. Şu an videoda gördüğünüz gibi. Onlar da bezin üzerinde bulunan saçtır vesaire böyle minik cisimler varsa hani onların sıyrılmasına yardımcı olabilecek bir şekilde tasarlanmış. Yine aynı şekilde daha önce de belirtmiş olduğum gibi sıkma işlemini yaparken fazla suyun bezden arınması için bu işlemi yaparken yine sular şu su dolu olan kısma akıyor. Yani normali bu mu değil mi bilmiyorum. Dediğim gibi eğer böyleyse bana yorumlar kısmında yazarsanız çok mutlu olurum. Daha önce gördüğüm videolarda sanki bu şekilde olmuyor gibi. Daha önce inceleme yaptığım videolarda. Bana yazarsanız çok mutlu olurum. Yine rahat bir şekilde, kolay bir şekilde bastığımız zaman hemen otomatik kilit sistemi açılıyor ve rahat bir şekilde zemin üzerine uygulama yapabiliyorsunuz.
Yarın
Temizlik bittikten sonra zemin üzerindeki ıslaklığı da şu şekilde size göstermek istiyorum. Hafif bir ıslaklık kalıyor ama bu rahatsız edici bir ıslaklık değil. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Öyle tamamen sulu bir şekilde zemin üzerinde bir şey bırakmıyor. Tabii cam pencere açık olmadığı için kuruma zamanı biraz daha tabii uzun oluyor kış mevsiminde olduğumuz için. Bu ürünle alakalı değerlendirmem bu şekilde. Gayet hoşuma giden bir ürün oldu. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.